Bir gün kapı çalar akşam vaktinde. Azrail eşiğinde, ölüm elinde. Bakmışsın geriye, yok elde bir şey. Zamanı kaybedenin derdi yerinde. Ölüp gideceğim, neden ki bu çile? Dediğini duyuyorum içten içe. Adınla mı gömülmek istiyorsun insanoğlu? Nasıl bir varlıktır şu insanoğlu? İnsanlıktan çıkmış bunca soysuzla yaşanılır mı şu küçücük dünyada? Sonsuzluk durur iken ne durursun burada? Şeytanın kol gezdiği şu bozulmuş dünyada.